Merhabalar.
Merhabalar.
Biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar ve bizi izleyenler? Saçlarımız buraya kadar.
Biz keseceğiz.
Biz Evet ama önce vesikalık fotoğrafı çekeceğiz Mira'nın. Vesikalık fotoğrafı ihtiyacı var. Ama saçlarımızı kesmeden önce, önce bu güzel saçlarımızla ilk vesikalığımızı çekelim. Ondan sonra kuaföre mi gideceğiz Mira?
Ha.
Bir kalkabilir misin? Sana bakabilir miyiz?
Bakabiliriz.
Dön dön şöyle bir bakalım sana ya. Maşallah sana. Evet, Mira'nın saçının uzunluğunu görüyorsunuz. Böyle. Bakalım. Evet, biz saçlarımızı yaptık. Hazırız. Gidelim mi Mira artık?
Gidelim.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, biz evden çıktık. Şimdi fotoğrafçı stüdyosuna gidiyoruz değil mi Mira? Heyecanlı mısın?
Yavaş.
Evet, yavaş. Gel böyle in aşağı istersen. Elini ver bana.
Değil mi?
Sen bilirsin. Hoppa, hadi gidelim.
Dik dur bakalım biraz. Dik dur Mira.
Abiye bak, güzel gülümse bakalım.
Bak bakayım bana.
Oluyor mu?
Şu olabilir belki ama elleri yanda olsa daha iyi olur. Kafanı kaldır, kafanı kaldır. Heh.
Kafanı yukarı kaldır biraz.
Heh.
Heh.
Çok oldu, çok oldu. Ha. Tamamdır, baktın bana. Bakalım. Bakayım abla.
Heh, evet.
Heh. Dik dur.
Ha.
Gülümse şimdi güzelce.
Gülümse bakayım.
Kafanı kaldır anneciğim birazcık. Kafanı kaldır Mira yukarı.
Gülümserken mahcuplaşıyor ya.
Miracığım hadi gel. Bitti. Gel anneciğim. Fotoğraflarını abi yapacak. Hadi gel. Gel kuzum. Evet, biz Mira'nın vesikalık fotoğraflarını hallettik.
Baba, Edis'in annesi nerede?
Şöyle.
Edis'in annesi nerede?
Mira, biz fotoğraf çekildik, bitti mi anneciğim?
Aha, bitti.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Edis'in annesine.
Evet, biz kuaföre gidiyoruz Edis'in. Evet, Mira'nın okul arkadaşı kuaförmüş değil mi annesi? Saçımızı o mu kesecek?
Aha.
Emin misin kestirmeye?
Anne, Edis'in Edis, Edis, ha, bu kesin.
Emin misin? Kesmek istiyor musun?
Anne.
Yok, ben sana bir soru sordum. Gel.
Yürüyeceğim.
Miracığım, saçını kestirmeye emin misin? Ne kadar keseceğiz göster bakalım. Nereye kadar olsun saçların? Ha, evet.
Ee, Şey, şöyle kısa
Seni dinliyorum. Tamam, o kadar kısacık istiyormuş.
Şöyle.
Hadi biz de merak ediyoruz. Hadi gidelim kuaföre.
Hem de Tuğba gibi.
Tamam, Tuğba arkadaşın gibi olsun. Hadi bakalım. Mira, az mı kaldı kuaföre? Hadi heyecanlı mısın?
Güzel bir motor geliyor.
Tamam, sen buradan git anneciğim, gel. Buradan gidelim biz.
Anne çok güzel bir motor.
Araba geliyor ama karşıya geçebilirsin. Aferin sana.
Çok sıcak ya.
Çok mu sıcak? Tamam, birazdan hırkanı çıkaracağız. Hadi gidelim kuaföre. Hazır mısın? Hadi bakalım. Mira, hazır mısın? <laughs> Çok heyecanlıyım ben senin gibi. Mira bak, fıs fıs sıkacaklar şimdi. Mira bak, hatıra saklayacağım bunu. Kalsın burada. Aa bak, seni sevdiğin Mira. Sen de sıkacak mısın sonra bana ondan? Ha, öyle bekle anneciğim, abla güzel kessin.
Hiç kıpırdamaman lazım.
Bekle, abla kesiyor şimdi. Aa, öyle dur anneciğim, aferin. Ab ablanın dediği yere bak sen, tamam mı anneciğim?
Ayaklarına bak bebeğim.
Ayaklarına bak sen, abla güzel güzel kesiyor senin saçlarını. Ablanın dediği gibi bak Mira sen. Tamam mı anneciğim? Ay çok güzel. Heh, yere baksın anneciğim ablanın dediği gibi. Süper. Abla çok güzel kesiyor saçlarını. Ya ne güzel.
Çok iyi uğraşıyor abla seninle Mira. Heh, evet öyle.
Başımızı dik tut, babaya bakalım.
Bak babana. Evet öyle dur anneciğim. Bravo sana maşallah. Heh.
Kaç yaşındasın? Söyler mi yaşını?
Bak söyle. Söyler misin yaşını diye abla.
Şimdi düz dur, karşıya bak. Bak orada Edis'in resmi var, çok seversin.
<laughs> Mira sana peruk takayım mı? Burada peruk var. <laughs> Abla senin saçını tarasın bir kere daha.
Aynaya bak.
Aynaya bak bakalım. Yamukluk var mı bakalım ama sen düzgün dur.
Ve dağ tırmanışı etkinlikler düzenlendi.
Aşkım. Mira heyecanlı mı? Geçti mi? Abla ne güzel yaptı saçını ya.
Orada eline aldı çıkardı.
Mira fönün de çekildi. Bak bak ne güzel oldu ya. Bekle, kıpırdama Mira, bekle. Mira hadi gel, saçların çok güzel olmuş. Aa, araba geliyor bebeğim, yavaş. Mira beğendin mi saçlarını? Ya mükemmel olmuşsun. Şimdi arkadaşlarına bay bay yap, kapatalım telefonu. Bay bay. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Buradan.